İsmet Özçelik, 5 Eylül 2022 tarihli köşe yazısı. AK PARTİ'NİN önündeki zorluklar. Yapılacak genel seçim AK Parti açısından çok kritik. Tabii Türkiye açısından da. Cumhur İttifakı da durumun farkında. 20 yılın yorgunluğu hissediliyor. AK Parti örgüleri, milletvekilleri, partiye yakın üst düzey bürokratlar. Hepsi gergin. Durumu toparlama çabası var. Ekonomik kriz. Hep söylüyoruz. İktidarın rakibi muhalefet değil. İzlenen yanlış ekonomi politikaları. Bu durumdan kurtulmanın yolu belli. Hatayı tespit edip yanlıştan dönmek. Borçlanma ekonomisi. Neoliberal politikalar. Bunlarla çıkış yok. Serbest piyasa ekonomisiyle çözüm zor. Kamucu, üretimi destekleyen politikalar şart. İstatistik karın doyurmuyor. Ekonomi yönetimini dinliyoruz. İşlerin çok iyi gittiğini söylüyorlar. Bazı rakamlar veriyorlar. İstatistik sayılara yalan söyletme sanatıdır denir. Algıyla işler düzeltilmez. Bu konuda ısrar edilirse sonuç değişmez. Açlık sınırı asgari ücretin 1300 TL üstünde. İstatistik karın doyurmuyor. Vatandaş geçim derdinde. Elle gelen politikası. Elime bir yazı geçti. Bakanlıklarda birimlere gönderilmiş. ABD'nin enflasyonu düşürme yasası hakkında bilgi verilmiş. Bakın her yerde sıkıntı var. ABD bile enflasyonla boğuşuyor denmeye çalışılıyor. İktidar çevreleri yaşananları Batı'da da enflasyon 7-8 kat arttı diye savunuyor. Bizde enflasyon %80 ama halk sakin. Batı'da %8-10, halk isyanda diyenler bile var. Halk diliyle elle gelen düğün bayram havasındalar. Garip savunmalar. Bu anlayışla devam edilirse sonucu görmek için kahin olmaya gerek yok. Dış politika. Dış politikada değişiklikler. Tahran, Soçi zirveleri. Tahıl koridorunda arabuluculuk. Suriye'de atılan yeni adımlar. Rusya ile işbirliğinde altın fırsatlar. Hepsi AK Parti'ye olumlu yansıyor. Bu adımlar da olmasa AK Parti çoktan havlu atardı. Şimdi biraz canlanma var deniyor. Kamuoyu araştırmaları da bunu doğruluyor. Ama yeter mi? Yetmez. Daha atılması gereken adım çok. Güven. AK Parti açısından en önemli şey güven. Siyasette, dış politikada. Daha da önemlisi ekonomide. Güven sorunu yaşadığı çok açık. İktidarın güven sorununu aşması şart. Aksi halde seçim erken de yapılsa, zamanında da olsa işi zor. Erken seçim.
AK Parti'de kafalar karışık. Seçim zamanında olacak deniyor. Ama erken seçim arayışları da var. Nedendir bilemiyorum. Son günlerde 1995 seçimi konuşuluyor. 24 Aralık'ta yapıldığı ifadeleri dillendiriliyor. Hepsi fazla mesaide. Bu arada devlette sızıntı büyüyor. Suç örgütü liderinin açıklamaları kritik birimlerdeki deliğin büyüklüğünü gösteriyor. Başından beri söylüyoruz. ABD Türkiye seçimleri için alarm durumunda. CIA, FBI, Mossad, MI6 hepsi fazla mesaide. İktidarın hataları düşmanın malzemesi. 14 Mayıs ters teper. Seçimler için 14 Mayıs'ta konuşuluyor. Yeter söz milletin kampanyası. DP'nin seçim kazandığı tarih. Ama çok yanlış bir hesap. Demokrat Parti konusunu bir kenara bırakalım. AK Parti 20 yıldır iktidarda. Bu neyin sloganı, kime yarar? Ayrıca erken seçim için iktidar oyu yetmiyor. Muhalefetten de evet desteği gerekli. Millet İttifakı Mayıs için hayır diyor. Bu kadar bekleyeceksek zamanında olsun kararlılığındalar. Seçimi taktiklerle kazanma dönemi geçti. AK Parti radikal kararlar almazsa sonuç belli.